Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ender'den efsaneviye kadar şey yapacağız. VS atacağız.
Savaşçı seçip vs atacağız.
VS atacağız. Şimdi ilk Ender'den başlayalım. Ben seçmişim bile.
Ben başka bir şey seçeceğim.
Karakterimi seçemezsin bu arada.
Seçmedim. Seçtim ben. Bakalım sen yine şey seçmişsindir.
El Primo. İyiymiş.
İyi.
Ama Ender kostüm. El Atamako Süper Ender kostüm. Niye onu seçmiyorsun? El Atamako'yu seç. Bu arada ablamda El Atamako var. O Süper Ender kostüm ablam.
Bunu seçmek. Hayır.
Gel. Kaçmak yok. Kendi kendine doluyor mu şeyin? Ultin. Yes, iyi.
Sen vurduğunda doluyor.
Şaka.
Before? Evet.
Bakayım. Oha. Hadi gel. Aa, atlıyor demek. Per şarjım da olmak üzere. Nereye ulti tar? Hayır, per şarjım da olmak üzere. <laughs> O ultiyi boşa. Bu arada ablamdan daha iyi oynuyor. Neredesin? He, çimenlerdesin değil mi? Oha. Ödümü koparttım. Vuramıyorum ki sana. Ultiyi boşalttım. Vuramıyorum ki, sen kaktüslerin arkasında saklanıyorsun ama. Sayılmaz. İlla yakından vurmak için şey yapıyor. Ben bir kez ablamı 5-0 yenmiştim bu arada. Efsaneviye kadar hiç kazanamadı.
Kazandım.
Nereye? Kolaydı. Süper Ender. Ses kapatalım.
Ben seçtim.
Ben de.
Sesini biraz kıs.
Tamam. 8 bit. Yavaş.
Rico'yu unuttum da.
Arkadaşlar. Kesin ablamı yaktırırım, öldürürüm. Oo, bende 8 bitin kostümü yok da. Of. Ölmedim. Ama canım çok az. Bu da çok yavaş yürüyor. Of. Yenildi. Yenildi. Dı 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 dın. Dı dı dın dın dı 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 dın. Ya şu şeyi çek ya önümden. Uy. Hiper şarjım da olmak üzere. Ama of, yenileceğim kesin. Oha! 1-1.
1-1. Şimdi karaktersin.
1-1. Destansı. Sesini biraz kısalım. Seçtim.
Ben de. Ben
Edgar ben de.
<laughs>
Edgar'la yenerim ben. Sende şey var mı, aksesuar?
Evet.
Ne var?
Şey, ultimi <laughs> ultimi doldurdum.
Hadi gel üstüme atma.
Şu anda patladı.
<laughs> Minik böcekler. Hiper şarjım dolmak üzere.
Dedim.
Biraz bekleyeyim de dolsun.
7 olsa.
So awesome. Hadi gel atla. Gel atla. Hadi gel atla. Ya. Oha. Beni daha Süper Ender kostümle yeniyor. Dur ben bir şey yapacağım. Gel gel. Gel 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 bana dersin.
Ben canım çok
Oha.
<laughs> Yendim. Of, elim her zaman geliyor kameraya. Hello.
Şimdi şey gizemli.
Gizemli gizemli çok iyi. Tamam gizemli. Of çıktım.
Ne çıktı?
Dur. Niye basamıyorum?
Seçtim.
Seçtim.
Şey sen onun ismi neydi?
Mina. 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 Mina.
O senin seçtiğin karakteri.
Finx. Arkadaşlar bu arada efsaneviden çıktı. Arkadaşlar babamdı. Pardon ama babam da, özür dilerim. Senin şeyin var mı, aksesuarın?
Var.
Utandım ya. Babam geldiği için. <laughs> Of. Bir de kendisini korumaya alıyor.
Yendi.
Hadi gel ulti at bana.
Geldi mi?
Evet. Hadi gel at. Vursana. Şey. Mesela ateş. <laughs> Ayak izi. Ama. Hop.
I like big boxes, and I cannot lie.
Acaba yüzünü ama ben yüzünü biliyorum, görmüştüm. Bir tane adam yapmıştı. Yüzünü. Çocuk böyle. Genç mi? Hı. Gel vur. Hayır. Oha, kaç kaç?
Ultim doldu.
2-2 değil mi? Ya hayır.
Aa,
3-3.
aa. Sen beni Ender'de yenmiştin.
Ender 1.
Yok, ben seni şeyde yendim.
Süper Ender 1-1.
Bir, bir.
Destansı da ben seni yendim. 2-1.
Ha, ben seni yendim.
Ha, hatırlamadın mı? 2-1 öndeyim.
Hayır, ben seni yendim.
Hayır, yemin ederim ben seni yendim.
Ha, o zaman.
2-2. Son bir maç. Zaten sörgün var, başka yok.
Benim iki tane efsane.
Arkadaşlar günlük hediyeden çıkmadı. Şeytan Star hediyesinden çıktı.
Yok.
Yemin ederim.
Ne? Yemin ederim.
Search.
Yemin ederim.
Pilot.
Geliyor.
Oha, sahteymiş. Ben de gerçek sanıyordum. Of. Yes.
Oha. Yendi.
Crow'u seçseydim. Of. Ulti.
Geliyorum seni öldürmeye.
Bu ne böyle şey mi olur fotoğraf?
Kaçma.
Seni göremiyorum ki. Ama ekran kasıyor. Oha! Ultiyi atacaktım.
Görünmez oldum.
Ultiyi atsaydım şimdi öldürürdüm.
Uyuz, uyuz.
Arkadaş olsaydım keşke. Yanında böyle gezerdi. Ama beni oyalandırıyor. Önüme geçmek için vurmamak için.
Hayır. Beni görmedin mi? Görünmez oldum.
Görmedim ama geleceğini sandım. Yendim.
Şimdi kaç kaç?
3-2. Yendim.
Koray beni yendi ve görüşürüz.
Goodbye.
Bye.
Görüşürüz. Ablama da selam söyleyin.
<laughs> Ne alaka?
Görüşürüz de. Bye bye de. Görüşürüz. Elini göster. Görüşürüz.